Değerli dostlarım merhaba. Ben Muhammed Akçay. Bugün 10 Ekim 2022 Pazartesi. Arılığımıza geldik. Arılarımızla ilgili olarak kanalımızda yaklaşık olarak Nisan ayından itibaren günümüze kadar arılarımızın ve kovanlarımızın sıralı bir şekilde gelişimleri, bal yapımları, yavru gelişimleri ve bununla ilgili koloni gelişimini beraber birlikte anlattık. Birlikte seyrettik. Seyreden, kanalımıza abone olan, beğenen tüm dostlarımıza, yorum yapanlara özellikle onların hepsine teşekkür ediyoruz. Bugün arılığımızda yine aynı şekilde çok geniş çaplı bir kontrol yapmadan sadece bal sırlaması yapılmış mı yapılmamış mı şurup desteğimiz, kek desteğimiz olacak. Biraz da kışa hazırlıkla ilgili olarak yorumlarımız ve fikirlerimiz olacak. İnşallah hep birlikte faydalanmış oluruz. Peki. Bismillah diyelim. Evet dostlarım. Şimdi birinci kovanımızın incelemesini yapacağız. Hadi bismillah diyelim. Şimdi bazı fikirlerim olacak. Şimdi arının nemden kurtulması ve soğuktan etkilenmemesi anlamında şu an bir naylon muşamba, kalın, arının ısırıp koparamayacağı şekilde naylon bir muşamba şeklinde üzerine örtü olarak örtüyoruz. Şu an görüntüyü görüyorsunuz. Ve duvar çıtası diye adı altına koyduğumuz strafor buradan arılarımızı soğuktan koruyacak. Üst taraf çatı yerinde ise yine aynı şekilde herkese straforla döşeyerek soğuktan kışa girerken bunları mutlaka yapmamız gerekiyor. Naylon muşamba ile ilgili şöyle bir bize katkı var. Soğuk havalarda dahi mesela açmaya kalktığınız takdirde bir anda açmayıp içerisindeki sıcaklığı muhafaza edecektir. Şuradaki olan muşambayı hafiften kaldırarak burada şurup desteği yapmanızı fırsat verecektir. Arınızın yoğunluğunu görmenize, vesile olacak bu işlem. Ayrıca de şu an dikkat ederseniz bakın basıyorum. Şu an arılar buraya petek örmüş vaziyette. Sebebi de şu. Bunu arı kışa girerken kesinlikle bunları baharda yapabilirsiniz ama kışa girerken şu yapılan dalakları kesinlikle almıyorsunuz. Sebebi şu. Arılar kışın soğuk havalarda petekten peteğe bu şekilde üst tarafa kümelenip burada salkım yapacağı için, üst tarafta yapacağı için, şimdi alt tarafı da açıp göstereceğim ben size. Buradaki olan salkımı yapacağı için sağa sola, çıtadan çıtaya atlamasına ve buradaki olan stoktaki olan balı yemesini sağlayacak ve ölmeyecek. Dediğim gibi havayı muhafaza etme anlamında soğuk havalarda şurayı hafiften kaldırıp şuradan şurubu vererek desteği yaparak soğuktan az etkilenip tekrar bir daha kapatıp şu kısmı elinize bastırıp yapıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde şimdi bakımımızı başlayalım. Yaklaşık olarak bir hafta önce şurup desteğimiz olmuştu. Gördüğümüz gibi şurubu bitirmiş vaziyetteler. Dediğimiz gibi arı kontrollerini yapıyoruz. Kanatsız herhangi bir arımız var mı yok mu diye. Arı yoğunluğumuza bakıyoruz.
Evet. Burayı astık. Dumandan dolayı da. Duvar çerçevemiz şu an gördüğünüz gibi bir kısmı sırlamış. Şu alt taraflarda nektar içerisinde doldurmuş vaziyette. Burası da hakeza aynı şekilde öyle. Şu an arı yoğunluğumuz da fena değil. Evet. Şunda da sırlamalar, bal durumu iyi. Yine desteğimize devam edeceğiz. Ana arımız burada. Yumurta atmış olduğu yerlere tekrar bir daha yumurta atıyor. Evet, arılarımızı ezmedi. Evet, şurupluğumuzu da ekliyoruz. 2, 4, 6 çıtamız var. Bismillah.
Evet. Yakından biraz daha gösterelim. Durum bu şekilde. Şimdi kovanımızın bakımını yaptık. Ayrıca de dediğim gibi polen tuzağını da çıkardık. Evet, kullanmış olduğumuz o plastik malzeme arıların boğulmasını engelliyor. Eğer elinizde yok ise onun yerine dal parçası, ağaç parçası ekleyebilirsiniz. Balın yüzeyinde yüzeceği için arılar batmayacaktır.